Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi şeye geldik. Bu Dalyan, Köyceğiz, işte İztuzu, Çandır. Bunları tepeden çekilen, herkesin fotoğraf çektiği bir seyirtepesi vardı. Orayı görmeye geldik ama maalesef bu seyir tepesini özel mülkmüş. Nasıl bir şey anlamadım valla. Orman arazisi ama özel mülk olduğu için kapatmışlar. Normalde buradan gittiğinizde seyir tepesine gidiyordu. İçeride evler falan var ama kapatılmış. Bakalım şimdi yürüyorum. Madem ki o kadar yoldan geldim. Bir çıkacağım. Gelenler ona göre gelsinler. Bu yukarıdan bu herkesin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. O kadar artistik fotoğraf çekmeye gelmek isteyenler bunu bilerek yola çıksınlar. Bakalım ulaşacak mıyız? Burada kar yürüyüş yolunun kırmızı beyaz çizgileri var. Yürüyüş yolu çizgileri. Ee, bu arada biz büyük arabayla geldik. Yolda daracık. Nasıl döneceğiz belli de değil. Keşke bunlar bir bilinçlendirilse yani. Ne kadar büyük bir özel mülk alanı. Vay be, helal olsun. O da ayrı mesele. Dur bakalım varınca video devam edecek. Ve sanırım olay mahalline geliyoruz yani. Başardık. Aa, keçiler var Cem, gördün mü?
Aa, nerede?
Bak tam karşına bak.
Gördüm. Galiba bunlar daha keçisi.
Dağ keçisi. Evet. Evet geldik, harika. Cem'cim dikkat et anneciğim.
Aa,
Gördün mü Cem, aşağıda Dalyan. Aa, tekne gidiyor. Görebiliyor musun?
kim daha ya?
Ay nefes nefese kaldım vallahi nefes sesimden.
Ama dikkatli ol anne.
Kusura bakmayın. Dikkatli olalım bakın. Ve vardık. Aa, şurada da bu taraf deniz.
Siz vermezseniz yol biz buradan gideriz.
Akdeniz. Şş, Cem Cem. Evet Azim. Şöyle göstereyim size etrafı da. Dalyan'da babası gelince biraz daha aşağı ineceğim. Şimdi aşağı inmeye korkuyorum. Güvenli bir şey. Güvenli bir şekilde inmek için. Evet, İztuzu plajı harika gözüküyor. Karette karettelerin olduğu plaj. Şöyle, şöyle göstereyim de. İşte bu Dalyan'dan, Köyceğiz'in sonundan denize ulaşıyor. Tekneleri de görebiliyor musunuz? Çok güzel. Eray Baba geliyor. Başardık. Azim'le devam eden.
Falan var baba. Dağ keçisi de var bak.
Çok güzel tekneler gidiyor geliyor.
Evet, dağ keçiler var şuralarda falan baba. Dağ keçileri. Daha devam ediyor mu?
Evet, şurada bir ada varmış. Adı ne acaba? Ve sonunda tam görünen yere vardık. Aslında eskiden seyirtepesi burasıymış galiba. İşte kapanmış. Şöyle gördüğünüz gibi tekneler Köyceğiz'e doğru gidiyor. Çok güzel. Ülkemin gene güzel bir toprağı. Harika. Gelirseniz aklınızda olsun.
Şortunu verir misin?
Bilginiz olsun. Aa, şurası da çok güzelmiş. Wow. Harika. Görüşürüz. Hoşça kalın.